Tekrar birlikteyiz değerli Agro T V izleyicileri. Son bölümdeyiz artık. Bültene başlarken sizlerle paylaşmıştım. Bugün özel bir gün, bugün anlamlı bir gün. on Ocak Dünya Ziraat Mühendisleri Günü. İşte biz de bu anlamlı günde çok özel bir isimle bu günün önemini konuşacağız. Bugün de ziraat mühendislerimizin beklentilerini, taleplerini konuşacağız. Kimle konuşacağız? Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ karşımızda bizleri bekliyor. Baki Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, iyi yayınlar diliyoruz.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Kutlu olsun diyerek başlayalım Baki Bey bu özel günümüze. Ee, bugüne dair neler söylemek istersiniz?
Taner Bey, e, öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için size, Agro T V ailesine teşekkür ediyoruz. E, tarım dünyanın en eski ve en eskimeyecek mesleği. Ülkemizde de tarımsal öğrenimin kökeni daha Osmanlı dönemine gidiyor. bin sekiz yüz kırk altı yılında e, bugünkü Yeşilköy'de olan Ayamama çiftliğinde Mektebi Zirai Şahane kuruluyor. Bunun içerisinde ziraat mühendisliği yanında teknikerlik, veteriner hekimlik ki Mehmet Akif Ersoy da İstiklal Marşı şairimiz oranın mezunlarından biridir. E, on Ocak o tarihten beri bu sene yüz yetmiş sekizinci yıl dönümünde Tarım Haftası olarak bir dizi etkinlikle anılmakta. Aynı zamanda da bu kutlama ve anmalar boyutunda e, meslek odamız, e, ziraat mühendislerinin anayasal meslek kuruluşu olan anayasanın yüz otuz beşinci maddesi gereği kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşu olan sadece ziraat mühendisleri değil, su ürünleri mühendisleri, e, balıkçılık teknolojisi mühendisleri, tütün teknolojisi mühendisleri, e, biyosistem mühendisleri, su bilimleri ve mühendisleri gibi e, diğer meslekleri de bünyesinde barındıran bir meslek odası olarak odamıza üye tüm meslektaşlarımızın sorunlarını bir yerde sorgulama, tartışma günü olarak da kutluyoruz. E, çok e, öneriler gelmişti. Farklı kavram kargaşaları vardı. Bunu gidermek için de e, odamızın kırk sekizinci Olağan Genel Kurulu'nda on Ocak günü, on Ocak haftası Tarım Haftası olarak kutlanırken on Ocak gününü de Ziraat Mühendisleri Günü olarak biz ilan ettik. iki bin yirmi üçten beri de e, Ziraat Mühendisleri Günü olarak kutlamalara başladık. Burada Dünya Ziraat Mühendisleri Günü temennisi çok önemli ama biz odamız Ziraat Mühendisleri Günü olarak bugünü de hem kutlarken hem de e, sorunlarımızı tartışmayı gündeme taşımakta. Sizinle defalarca program yaptık Taner Bey.
Evet.
E, tarımın e, sorunları yüksek. Odamızın görevi Meslektaş haklarımızı korumak kadar meslektaşlarımızın çalışma ortamı olan meslek alanlarımızı da konuşmak, meslek alanlarımızdaki sorunları gündeme taşımak, bunların çözümüne katkıda bulunmak, bu süreçte de e, meslek sorunları çözülürken meslektaş sorunlarımızın da çözülmesi yönünde çaba sarf etmek. Bugün meslek alanımız çok ciddi sorunlarla baş başa. Gıda enflasyonunda dünyada birinciyiz, üretim maliyetleri, sorunları, girdilerde dışarıya bağımlılık, kapatılan tarımsal kitler, Ulusal Süt Konseyi'nin et, et süt kurumunun alanı düzenleyememesi, toplam destek bütçesinin azlığı, yetersizlik yanında geç ödenmesi, enflasyon üstünde değil maliyetlerin altında açıklanan alım fiyatları gibi boyutlarıyla e, üretim boyutunda ciddi sorunlarımız var. Kendimize yeterlilikte sorunlarımız var. E, ve yurt dışından hem girdi hem ürün dışa bağımlılık yanlış politikası da devam ediyor. Bunları düzeltmek, bu konuda öneriler geliştirmek odamızın, meslektaşlarımızın görevlerinden biri. E, onun yanında meslek alanındaki bu sorunlar gerek çiftçi, üretici olarak e, görev yapan meslektaşlarımızı gerekse yüksek öğrenimden mezun olan meslektaşlarımızın da istihdam boyutunda da sorunlarını gündeme getiriyor. İstihdam eğitim planlamasının yapılmadığı bir ortamda çok sayıda ziraat fakültesi açarak, çok sayıda mezun vererek, e, plansız bir şekilde örneğin pandemi sonrası geçen yıl e, ziraat fakültelerine e, başvuran kontenjanlar yüzde elli oranındayken bu sene yüzde doksan dokuza çıkmışsa, e, bu ortamda e, uzaktan eğitimin olamayacağı gerçeği karşısında köklü fakültelerimiz dışında çok sayıda altyapısı yetersiz fakülte ve bölümün olduğu bir ortamda biz doğal olarak eğitimin niteliğini ve niceliğini de taşımak, bu konuları gündeme getirmek zorundayız ki nitelikli e, ziraat mühendisleri, su ürünleri mühendisleri, balıkçılık teknolojisi ve odamıza bağlı diğer meslektaşlarımız eğitilmiş iş gücü olarak alana çıktığında e, hazır olmaları gerekir. Bu konudaki eksikleri de odamız meslek içi eğitim kapsamında düzenlediği kurslarla, e, verdiği eğitimlerle, yetki belgeleriyle de düzenlemeye çalışıyor. Ama yüksek öğrenim sorunu çözülmeden e, eğitim sorununu tartışmaya devam ederiz. Peki çok sayıda mezun, yılda yaklaşık beş bin mezun verip e, bu mezunları kamuya atamayıp özel sektörde düşük ücretlerle çalıştırırsak bu sefer de bizim e, özlük haklarımız konusundaki sorunlarımız gündeme geliyor. E, kamuya uzun yıllar toplu atama yapılmadı. Bu sene dokuz yüzlerin üstünde bir rakam gündemde. Olumlu ama yetersiz. Tarım Bakanlığı'nın yükünün arttığı, E, detaylı toprak etütü haritalama çalışmalarının yapılacak olması, yeni bir yönetmelikle planlı üretime geçilecek olması, gıda denetim sistemlerindeki e, denetim personelinin artırılması gereği, e, bitki koruma ürünlerini denetleyecek personelin gereği bakanlığın çok daha yüksek sayıda odamıza bağlı e, meslektaşları kamuya ataması ve sözleşmeli değil, güvenceli bir şekilde, tabii ki masa başında oturarak değil, köylere, ağıla, ahıra, bahçeye gönderecek şekilde çalıştırması gerekir. Aynı zamanda kamuda çalışan mühendislerin e, altı bin dört yüz ek göstergeye yükseltilmesi, mühendis maaşın e, ücretine yakışır maaşlar verilmesi ve bunların da emekli mühendis arkadaşlarımıza, meslek büyüklerimize de yansıtılması taleplerimizden bir diğeri. Tarım danışmanları, bilimi çiftçiyle buluşturan, e, kooperatiflerde, birliklerde, ziraat odalarında bugün de destekleri açıklandı. Yıllık yüz kırk dört bin lira, on iki aya bölersen asgari ücretin altında.
Doğru.
Tarım danışmanlarının mutlaka sorunu kalıcı bir şekilde çözülmeli. Özel sektörde çalışan mühendis arkadaşlarımız, köklü firmalar e, uzmanlık alanına göre gerekli ücreti verse de genel olarak asgari ücret maalesef ortalama ücret oldu. Bu bizim meslektaşlarımızı da etkilemekte. Bu anlamda da geçmiş yıllarda üst örgütümüz Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği ile Sosyal Güvenlik Kurumu arasında bir protokol imzalanmıştı. E, T M O B ilk işe girecek mühendislerin en az ücretini, asgari ücretini belirliyordu ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da denetimlerle e, bu ücretin altında çalıştıran şirketleri, firmalara yaptırım uyguluyordu. üç yıl içinde bu sermayenin isteği doğrultusunda kaldırıldı ve maalesef özel sektörde de çok düşük ücretle, mühendise yakışmayan ücretle çalışma sorunlarımız var. Bizim sorunlarımız bir bütün. Meslek sorunlarımız, meslektaş sorunlarımız, meslektaş sorunlarımız da mesleki eğitim sorunu, mesleki istihdam sorunu gibi. Taner Bey, tarım bir bütün. Bir parçası koparsa bütün e, zincir e, bundan zarar görür.
Doğru. Zarar görür. Evet.
Eğer çiftçi yoksa, üretici yoksa ziraat mühendisine de gerek yok. Eğer çiftçi yoksa, ziraat mühendisi yoksa Tarım ve Orman Bakanlığı'na da gerek yok. Dolayısıyla üretici, çiftçi, çiftçi örgütleri, akademi, üniversiteler, meslek odaları, ziraat odaları, Tarım Bakanlığı, bizim hepimizin tarımda yaşanan sorunların hepimizi etkilediği, bu anlamda da çözümün ortak bulunması gerektiği e, mantığıyla e, kamuoyunu uyarı görevimiz devam ediyor, devam edecek. Bazı söylediklerimiz o dönemde muhalefet olarak görülse de yaşadığımız süreçte e, arazi kullanım planlamasının yapılması, verimli alanların, büyük ovaların, meraların, zeytinliklerin, dikili arazilerin korunması gerektiğini söyleyip açtığımız davalar E, bizi zaman içinde haklı çıkardı. Onun dışında e, girdiler boyutu, kooperatifleşme gereği, market baskınlarıyla fiyatların düşmeyeceği, kooperatifler üstünden, gıda zincir marketleri üzerinden e, gıda tedarik zincirinin üretici tüketici lehine daraltılması isteği, e, üretim planlaması ama şimdiki önerilen şekliyle değil, ülkemizin yeterli stokları yapması, dış ticaret, ihracat, ithalat planlamamız dahil, arazi kullanım planlaması, tarımsal üretim planlaması, kuraklık boyutu, bitirilmeyen sulama yatırımları, arazi toplaştırma yatırımları, bitirilecek hedefleri konulsa da sulama planlaması, eğitim istihdam planlaması gibi planlı bir şekilde kamunun alanı tümüyle özel sektöre bırakmadığı, düzenlediği, denetlediği bir kamucu tarım politikalarına geçiş önerimiz de halen daha geçerli. Tarımsal öğretimin yüz yetmiş sekizinci yıl dönümünde on Ocak iki bin yirmi dört tarihi ve bu hafta içerisinde ve Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında e, sorunlarımızı gidermek, bu konuda da kamunun bizleri duyması, birlikte çalışmasını temenni ediyoruz ki üretici mutlu olsun. Biz aynı zamanda tüketiciyiz. Tüketici olarak bizler de mutlu olalım.
Şimdi e, çok güzel bir e, konudan bahsettiniz Baki Bey. Onu da e, sormak istiyorum size. Dediniz ki yılda ortalama beş bine yakın mezun veriyoruz ki e, şimdi bazı bölümler vardır üniversitelerde. E, sadece teorik bilgiyle e, o bölümden mezun olmanız mümkün değil. Pratikte de size bazı şeylerin verilmesi gerekiyor. Fakat görüyoruz ki özellikle ziraat mühendisleri için bunu söylüyorum. E, bazı arkadaşlarımız evet mezun oluyor fakat hiç ayağı toprağa dahi değmemiş. Yani e, bir tohumu toprakla buluşturmamış ya da ne bileyim e, bir e, meyve fidanının nasıl dikildiğini dahi görmemiş veya makine ekipmanın nasıl işlediğini görmemiş. Bu şekilde mezun oluyor. Merak ettiğim konu şu. E, yeterli alan mı yok bu ziraat fakültelerinde? Yoksa var, biz gereken önemi mi göstermiyoruz? Yoksa eğitimsel bazı sorunlar mı var? Evet, biliyoruz ki siz de her fırsatta dile getiriyorsunuz. Çok fazla ziraat fakültesi var ve çok fazla mezun veriliyor. Yanlış nerede sizce Baki Bey?
Yanlış <clears throat> e, kökenine inebildiğimiz sorunları biz sağlıklı bir şekilde çözeriz. Bakın biz mühendisiz, ziraat mühendisiyiz.
Evet.
Üst örgütümüz Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'ne bağlı yirmi dört meslek odasından biriyiz. Orman mühendisleri ve ziraat mühendislerine üç yüz bin başarı puanını uygulamazsanız, yani diğer mühendislik, mimarlık alanlarında, mimarlıkta daha düşük, üç yüz bin sınırını uygulamazsanız eksi bir soruyla bile ziraat mühendisi olabilmek mümkün. O nedenle bizim üç yüz bin başarı puanının ziraat fakültelerine de uygulanmasını e, talebimiz var. O yetmez. Anaokulundan, ilkokuldan, ortaokuldan, liselerden gelen öğrencilerin altyapısı eğer eksik ise, Ki PISA araştırmaları dahil e, sorunlar ortada.
Evet.
Üniversiteye gelme aşamasında yeterli altyapısı olmayan, matematik, fizik, temel bilimler konusunda bilgi eksiği olan insanları sadece üniversiteye alalım diye üniversiteye almak büyük bir yanlış. Onun dışında e, ille bir bölüme gireyim diye toprakla, tarımla, çiftçilikle hiç ilgisi olmayan büyük şehirlerdeki arkadaşlarımızın da e, fakülteleri tercih etmesi üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. O konuda da fakülteye başlayıp yüzde otuzlar oranında <clears throat> yerleştiği fakülteden daha sonra ayrılma oranları var ki bu meslek seçimi konusundaki yanlışların da yine bir e, sorun alanı olarak ortada göstermekte.
Sonucu. Evet.
Onun dışında <clears throat> mühendisler, mesela biz pandemi döneminde uzaktan eğitime karşı çıktık.
Evet.
Bir toprak bölümü mezunu toprak profiline girip Türkiye'nin değişik yörelerinde toprakları tanıyamazsa, laboratuvarda toprak su analizlerini yapamazsa eksik yetişir. Bir zootekni bölümü, hayvan yetiştirme bölümü ahıra, ağılda kümese girmezse, orayı görmezse eksik yetişir. Tarla bitkileri, bahçe bitkileri, tarımsal mekanizasyon, traktöre değmeyen, pulluğa değmeyen mühendis fakültede bunları uygulamalı görmezse eksik yetişir. En önemli sorunlardan biri de şu Taner Bey, staj.
Evet.
Maalesef hem staj süresi, hem staj yeri, hem stajın şekilsel olması çok önemli bir sorun. bin dokuz yüz yirmi üçlerin mantığına dönecek olursak, e, Ankara Ziraat Fakültesi Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün kurulduğu aşamalarda bir yıl Atatürk Orman Çiftliği'nde Atatürk'ün kurduğu, bizlere miras bıraktığı çiftlikte staj zorunluluğu vardı. Dolayısıyla bizim uygulamalı mühendislik mesleklerinde uzaktan eğitim değil, evet e, iktisat bölümünde olabilir ama mühendisliklerin tüm alanları olduğu gibi ziraat mühendisliği, su ürünleri mühendisliği, balıkçılık teknolojisi mühendisliği, biyosistem mühendisliği, uygulama, staj e, ve e, laboratuvar dahil olmak üzere bir bütün olarak eğitimin hem teorisini hem pratiğini alıp alana çıkması sağlanırsa zaten o aşamada e, birçok sorunumuz çözülür ve meslektaşlarımızın da e, sayısal fazlalığı bir yana e, eğitimdeki eksiklikleri giderilmiş olarak sektöre, hem kamuya hem özel sektöre hazırlanmış olurlar. Bunların da bir bütün olarak değerlendirilmesi gerekir. Bir de eğitimin maliyetini belki konuşmak gerekir.
Evet.
Ee, okul paraları, e, yurt paraları, kiralanacak ev paraları, ulaşım, e, günlük giderler dahil olmak üzere bugün e, büyük şehirlerde okumak neredeyse imkansız hale geldi. Oysa bizim köklü ziraat fakültelerimiz temel olarak büyük şehirlerde. Bu anlamda öğrencilerin genel sorunları, genel ekonomi içerisinde öğrencilere yönelik ayrımcılığın da yüksek öğrenim boyutunda gündeme getirilerek istese de kazansa da gerçekten ilgili, gerçekten topraktan, ahırdan gelen genç arkadaşlarımızın okuyamama sorunu da var. Bu sorunun da giderilmesi önemli.
Evet, e, sorunların giderilmesi önemli sizin de söylediğiniz gibi. Hele ki işte barınma olsun, yeme içme, ulaşım giderleri büyük şehirlerde her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Baki Bey, bir sorum daha olacak size. Şimdi siz e, oda olarak bu e, mesleğin en temel noktasısınız ve e, zaten de binlerce üyemiz var Türkiye genelinde. Zaman zaman e, biliyorsunuz işte bakanlık nezdinde çalışmalar yapılıyor, çalıştaylar yapılıyor, ne bileyim işte toplantılar yapılıyor. E, Özellikle hiç dendi mi ya Ziraat Mühendisleri Odası olarak e, Baki Bey lütfen bir gün gelin bize şöyle bir rapor hazırlayın. Biz de bir görelim nedir, ne sıkıntımız var, bizden talebiniz nedir? Mesela en son bütçe görüşmelerinde Sayın Bakan dile getirdi işte şu kadar personel atayacağız, bu kadarı ziraat mühendisi. Hiç bu konuda size e, başvuruldu mu?
E, Taner Bey, biz e, bin dokuz yüz elli dört yılında kurulan altmış beş binin üstünde üyesi olan ve gücünü üyeleri yanında anayasanın yüz otuz beşinci maddesinden alan, doğrudan kamu kurumu olmasa bile kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşuyuz. Dolayısıyla bizim yaptığımız meslek ve meslektaş yararına çalışmalar kamu yararı üstünden, toplum çıkarı üstünden anlaşılmalı.
Çok doğru.
Geçmiş yıllarda, önceki dönemlerde odamızın görüşleri alındı. Bu son yıllarda maalesef odamızın görüşleri yeterince alınmıyor. İki önceki Tarım Bakanı'yla bir yarım saatlik görüşmemiz olmuştu. Son iki Tarım Bakanı'ndan randevu taleplerimize e, yanıt gelmedi ama biz doğru bildiklerimizi her ortamda söylemeye devam ediyoruz. Çünkü biz kamu adına, meslek ve meslektaş yararına, toplum çıkarına e, hizmet vermekle yükümlü bir meslek odasıyız. Bu aşamada e, dört dönem önceki bakanın on bin kamuya alım yapacağı, bunun üç bininin ziraat mühendisi olacağının denildiği, iki öncekinin hemen hemen hiç almadığı, geçen dönemki şu andaki komisyon başkanı meslektaşımızın neredeyse alım yapmadığı bir ortamda şimdiki Tarım Bakanımızın dokuz yüz seksen iki ziraat mühendisi almasını olumlu görüyoruz ama bu yeterli değil.
Evet.
Bu anlamda diyoruz ki biz e, tarımla ilgili Toprak Koruma Kurulu kararları, tarım arazilerinin imara, ranta, betona açılmasına karşı biz dava açmak istemiyoruz. Bu anlamda bakanlıkla yan yana gelerek tarım alanlarını koruyalım.
Bitki koruma ürünleri yanlış kullanılırsa zehir olur. Bu konuda daralan istihdam alanında ziraat mühendislerinin yerine ve yanına orman mühendisi ve orman endüstri mühendisine de tüm Türkiye'de her alanda bitkisel koruma, ilaç satma, uygulatma yetkisinin verilmesi yanlış. Biz bu konuda dava açtık, açmak istemiyoruz. İstihdam boyutu dahil olmak üzere yönetmeliklerin, yasa taslaklarının önceden tartışılması halinde zaten birçok sorunu yaşamayız. En son yaşadığımız sorun da seçimden önce bir torba yasa içerisine konulan maddelerin o aşamada mecliste yeterince tartışılmaması, bizim görüşlerimizin alınmaması, alınan görüşlerin de uygulamaması sonrası yasa gereği çıkarılan tarımsal üretim planlama yönetmeliğinin tartışılmaya açılması, farklı görüşlerin alınıp ortaklaşmaya gidilmesi ya da sözleşmeli üreticiliğin zorunlu hale getirilmesi ya da e, atıl arazilerin çiftçinin elinden alıp kiralanacak olması gibi. Yasa boyutunda mecliste tartışılırken bunlar yeterince tartışılsa, Tarım kanunu gibi, toprak koruma kanunu gibi kanunlar tartışılırken bunlar torba yasa içerisine giydirilmeyip uzun uzun ilgili tüm kesimlerin görüşü alınarak çıkarılsa, inanın bakanlık da rahat eder. Hep birlikte zaten sorunlarımızı biliyoruz. Doğru mevzuatla, doğru kadrolarla, liyakatlı kadrolarla bu sorunları birlikte çözebiliriz. O anlamda bakanlığın kamu kurumu niteliğindeki bir meslek kuruluşunu görmezden gelmesini doğru bulmuyoruz. Sonuçta kaybeden ülkemiz oluyor.
Evet, dediğiniz gibi kaybeden ülkemiz oluyor. E, umarız daha fazla kaybetmeyiz ama her türlü olumsuzluğa, her türlü sıkıntıya rağmen ben bir kez daha bu özel, bu anlamlı gün kutlu olsun diyorum. Sizin nezdinizde bütün ziraat mühendislerinin e, gününü kutluyorum. İyi ki varsınız diyorum Baki Bey.
Bizler de sizlere, bizlere e, gerçekleri söyleme e, fırsatı verdiğiniz için her zaman çok teşekkür ediyoruz. Ziraat Mühendisleri Günü, Tarım Haftası boyutunda da e, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında yüz yetmiş sekiz yıllık köklü bir tarihi olan öğrenimin, eğitimin, tarımın meslek ve meslektaş boyutlarıyla çözülmesine fırsat olmasını diliyoruz. Umutkar olmak istiyoruz e, ve tekrar tüm meslektaşlarımız, oda üyesi meslektaşlarımız adına da sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sizler de iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum size. Selamlar olsun. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi Suiçmez'di. Kendisiyle hem tarımsal öğretimin yüz yetmiş sekizinci yılını hem de Ziraat Mühendisleri Günü, on Ocak Ziraat Mühendisleri Günü'nü konuştuk. Ee, Baki Bey de söyledi. Talepleri var tabii ki, beklentiler var. Umutsuz olmak istemiyoruz dedi. E, umudumuz hep var. Bizler doğru bildiğimizi söylemeye de devam edeceğiz diye ekledi. Bir kez daha kutlayalım ziraat mühendislerimizin bu özel, bu anlamlı gününü ve artık bugün de noktalayalım. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.